X, Y, Z sıfırdan farklı birer reel sayıdır. Bu şekilde bir eşitliğimiz var. iki, üç ve birin ortak katı altıdır. Bunların hepsini altıya eşitlerseniz x'imiz altı olur. iki y'miz altı olduğu için y'miz üç olur. üç z'miz altı olduğu için z değerimiz de iki gelir. Bunları bu oranda yerine yazıyoruz. altının karesi eksi ikinin karesi altı çarpı üç eksi üç çarpı iki artı altı çarpı iki. Yukarısı otuz altı eksi dört, paydamız da on sekiz eksi altı artı on iki gelir. Yukarısı nedir? otuz iki gelecektir. Aşağısı da yirmi dört. sekiz ile sadeleştirirsek dört, sekiz ile sadeleştirirsek üç. Yani oranımız dört bölü üç ile C şıkkı. A sayısı üç ile B sayısı ise beş ile doğru orantılı. Yani A üç K olsun, B'ye de beş K diyelim. Burada yerine yazarsak kök içerisinde üç çarpı üç K artı karekök beş çarpı beş K eşittir on altı. üç kere üç dokuzdur. Dışarıya üç diye çıkar. beş kere beş yirmi beş. Dışarıya beş diye çıkar. Toplarsak sekiz tane karekök K sayısı eşittir on altı. Kök K eşittir ikiden her iki tarafın karesini alırsanız K'mız dört gelir. Soruda bana A'yı sormuş. Yani üç K'yı arıyoruz. A eşittir üç K'dan üç kere dört yani on ikidir. Cevabımız Bursa. A bölü B'miz bir bölü üç. Bu çarpımı şu şekilde parçalayalım. A bölü B çarpı D bölü C çarpı F bölü E. A bölü B bir bölü üç olduğu gibi yazıyoruz. C bölü D'miz bir bölü üç. Pay ve paydayı yer değiştirirsek D bölü C olacaktır. E bölü F'miz bir bölü üç. Yer değiştirirsek yine üç bölü bir. Sadeleştirirsek burada üç bölü birden en sade hali D şıkkı gelir. A'nın B'ye oranı dört bölü beştir. dörde beş diyebiliriz. Sonrasında B'nin C'ye oranına bakıyoruz. Şimdi buraya dört, buna üç diyebiliriz. Ancak bu tabloda karışmasın diye bakın ben B'ye beş dedim. Bir de dört dersek karışır. dört ve beşin en küçük ortak katını yazalım. Yani bu B'miz yirmi olsun. dört ile çarptım, dört ile çarptım. A'mız da on altı. B yirmi dersek burayı silelim. Şimdi B'ye yirmi verirseniz altmış eşittir dört C gibi bir durum olur. Sadeleştirirsek C'miz de on beş olur. Yani buradaki en küçük sayımız on beş, sonra on altı ve yirmi gibi bir durum var. Dolayısıyla C A'dan küçük, A da B'den küçük. Yani E şıkkı.
Bu ifade A sayısı bir ile B sayısı iki ile C sayısı da üç ile doğru orantılıdır şeklinde okunur. bir, iki, üç diyemeyiz. Çünkü zaten bize A'yı soruyor. bir K, iki K, üç K diyoruz. Karelerini alırsak A karemiz bir K kare, B karemiz iki K'nın karesi dört K kare, C'nin karesi de dokuz K kare. altı alta toplarsak elli altıymış. Toplayalım. Buradan on dört tane K'nın karesi. E, sadeleştirirsek K'nın karesi dörttür. K da ikidir. Aradığımız burada neydi? A'ydı. Bakın A'da bir K demişiz. Dolayısıyla cevabımız çıktı. Buradan B şıkkı. Burada bir kuralımız var arkadaşlar. İki tane kesrimiz var. Diyelim ki A bölü B eşittir C bölü D eşittir K. Burada A sayısını X ile çarparsak B sayısını da X ile çarptığımızı düşünelim. C'yi Y ile çarptık. D'yi de Y ile çarptık. Buradaki orantı sabitimiz kesinlikle değişmez. Yani bakın mesela burada X'i iki ile çarpmış. Burayı X çarpı iki, aşağıyı da üç çarpı iki şeklinde yazıyorum. Sonra Y'yi eklemiş. Y'yi aynen yazmış. Paydadaki n'yi olduğu gibi yazıyoruz. iki x artı y bölü on şeklinde bir K orantı sabitimize yine eşit oluyormuş. Bunlar birbirini götürüyor. altı artı n dediğimiz sayı on. Dolayısıyla n değerimiz buradan dört gelir. Cevabımız C şıkkı. Lokantaya giden Ahmet'in yirmi T L'si, Burcu'nun otuz T L'si, Cansu'nun kırk T L'si var. üç arkadaş hesabın seksen bir T L olduğunu görüyor. Herkes parasına göre doğru orantılı olacak şekilde bu hesabı paylaşıyor. Yani Ahmet yirmi x diyelim ya da yirmi k diyelim. Burcu otuz K, Cansu da kırk K. Hepsini toplarsak seksen bir T L'yi ödeyecekler ve doksan K. Sadeleştirirsek K dediğimiz değer buradan seksen bir bölü doksandır. Yani Burcu'nun buradaki otuz K'lık parası otuz çarpı seksen bir bölü doksan. Sadeleştirirsek seksen bir bölü üçten Burcu'nun yirmi yedi T L ödemesi gerekir Denizli. Okuldaki kızların erkeklerin sayısına oranı yedi bölü beşmiş. Yani yedi x'e beş x gibi düşünebiliriz. Buradaki tüm öğrencileri bir daire grafiğinde çizersek, yani üç yüz altmış derecelik bir daire grafiği oluşturursak, kız öğrencilerin sayısını gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derece olur? Bu ikisini toplarsak okulda on iki x tane öğrenci var. Bunu biz üç yüz altmış dereceye eşitlersek x'imiz otuz derece.
Yani kızlara biz yedi x demiştik. Dolayısıyla kızların yedi çarpı otuzdan iki yüz on derecelik kısmı kapladığını görürüz. Diyelim ki burası O merkez, iki yüz on derece kızlar. Geriye kalan şuradaki yüz elli derecelik bölgeye de erkekler olacak şekilde bir gösterim yapabiliriz. Cevabımız D şıkkı. Sınıftaki kızların erkeklere oranı sıfır tam yüzde on altı bölü sıfır tam yüzde yirmi dörtmüş. Bu virgülleri sevmiyoruz. Bunlardan kurtulalım. Pay ve paydayı yüzle çarpıyorum. En sade hale getirmeye çalışıyorum. sekize bölüyorum iki, sekize bölüyorum üç. Yani sınıf mevcudu iki kız üç erkekten en azından beş kişi olmalıdır. Buradan da A şıkkı. Bir eczacı A maddesinden yedi gram aldığında B'den üç gram alıyormuş. B'den üç aldığında da C'den beş gram aldığını söylüyor. Bu şekilde karışımdan bir ilaç elde ediyor. Ee, ilacımız üç yüz gram. Diyelim ki buna yedi x, üç x, beş x. Hepsini toplarsak on beş x'imiz üç yüz gram. Sadeleştirirseniz x dediğimiz buradaki yirmi grama karşılık gelir. Yani B maddesinden ne kadar kullanılmıştır dediğine göre üç x'i soruyor. Yani üç çarpı yirmiden altmış gram kullanılmıştır. C seçeneği. Asya'ya A diyelim, Ekin'e E diyelim. Asya'nın başlangıçta yedi K, Ekin'in dört K T L parası olduğunu buradan anlıyoruz. Asya Ekin'e yirmi T L versin. yedi K eksi yirmi T L'si kalır. Ekin de parası yirmi T L daha artacağı için dört K artı yirmi olur. Buradaki yeni oranımız altı bölü beş. Yani yedi K eksi yirmi bölü dört K artı yirmimiz eşittir altı bölü beş. İçler dışlar yaparsak K değerimiz yirmi gelir. Soru bize Asya'nın başlangıçtaki parasını soruyor. Yani yedi çarpı yirmiden başlangıçta yüz kırk T L parası vardı. Cevabımız da E şıkkı. Burada yine bir kuralımız var. Bunu kullanacağım arkadaşlar. üç tane kesrimiz var. Üçünün de birbirine eşit olduğu ve orantı sabitinin K olduğunu söyleyelim. Buradaki tüm payları alır. Tek bir pay, tüm paydaları da yine tek bir payda altında yazarsak yine sonucumuz K olacak. Hepsini toplayalım. Paylar toplamı iki A, iki B ve iki C'dir. Paydalar toplamı da yine iki A, iki B, iki C. İkisi birbirini götürürse orantı sabitimiz daima birmiş. Yani cevabımız C şıkkı.
A B C sayıları bir, iki ve dört ile orantılıymış. Buna biz doğru orantı diyebiliriz. bir K, iki K ve dört K. Hepsini çarpın diyor. Hepsini çarparsak sağ taraf sekiz çarpı K çarpı K çarpı K'dan sekiz K küp. Bu da iki yüz on altıymış. Sadeleştirirsek K'nın küpü yirmi yedidir. E, üçün küpü yirmi yedi olduğuna göre buradaki K oranı sabitimiz üçtür. A artı B artı C'yi soruyor. Hepsini toplarsak buradan yedi K eşittir yedi çarpı üçtür. Bu da yirmi birdir. D şıkkı. En küçük kardeş üç, ortanca kardeş beş, en büyük kardeş de altı ile orantılı olacak şekilde bilyeleri paylaşıyor. üç K, beş K ve altı K. En büyük kardeş altı K dedik. Bu otuz bilyeymiş. K buradan beş gelir. Yani üç kere beş on beş, beş kere beş yirmi beş, altı kere beş otuz. Yani toplam elimizde yetmiş tane bilye var. Bu bilyelerin bir kısmı üç kardeşe iki, üç ve dört ile orantılı olacak şekilde paylaşılsaydı. Yani iki x artı üç x artı dört x diyor. Buradan yedi, beş, dokuz x. yetmiş bilyeyi dokuz x'e bölemeyiz. dokuza bölersek yedi kere var arkadaşlar. dokuz kere yedi altmış üçtür. Burada yedi tanesini ne yapamıyoruz? Dağıtamıyoruz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Elimizde beyaz, siyah ve kırmızı renkler var. Beyaz artı siyah karışımından griyi, beyaz artı kırmızı karışımından da pembe rengi elde ediyoruz. Griyi bir gram beyaz, iki gram siyahtan elde ediyoruz. Pembeyi bir gram beyaz, üç gram kırmızıdan elde edebiliyoruz. Soruda bize eşit miktarda gri ve pembe renk elde edildi diyor. Yani hem üçün hem de dördün ortak bir katını buluyoruz. Ortak katımız on ikidir. Biz bu üçü on iki yapmak için dört ile genişletirsek beyaz dört, siyah sekiz gram kullanılmıştır. Pembeyi de on iki yapmak için üç ile genişletirsek dokuz gram kırmızı, üç gram da burada beyaz kullanılmıştır. Yani dört x, üç x, sekiz x, dokuz x gibi burada orantı sabitlerini x gibi kullanabilirsiniz. Yani toplam yüz kırk gram beyaz kullanılmış. Yani beyazları toplarsanız dört x artı üç x eşittir yüz kırk gram. Yani yedi x yüz kırk olduğuna göre x değerimiz yirmidir. Bize siyah ve kırmızıdan kaç gram kullanılmıştır diyor. Bunları toplarsak sekiz x artı dokuz x'ten on yedi x yani on yedi çarpı yirmi gram. Bu da üç yüz kırk gramdır. Cevabımız B şıkkı.